Dünya Çevre Günü'nde Ayvalık'taki bileşenlerle Ayvalık Belediyesi başta olmak üzere Kent Konseyi, TEMA ile birlikte bir şeylere dikkat çekebilmek için böyle bir etkinlik düzenledik. Bu cadde Ayvalık'ta trafiğe kapalı ve en hareketli Ayvalık'ın merkez kısmı. 2 gün, 3 gündür, 3 gündür arkadaşlar bu caddede izmaritleri temizlemiyorlar. Bir şeylere dikkat çekebilmek için böyle bir etkinlik düzenleyelim dedik. İşte caddenin hali ortada. 3 gün içerisinde buraya atılan izmaritler temizlenmediği zaman düşünün, bunların denize ulaştığını düşünün. Çevreye verdiği zararları düşünün. Bunlara dikkat çekebilmek adına böyle bir etkinlik düzenledik. Zannedersem en azından insanların yaşayan, bu kentte yaşayan insanların bir şeylere farkında vardırabilmek adına böyle bir etkinliğe imza attık.
Burada 3 gün süreyle toplanmayan izmaritlerin nasıl bir kirlilik yarattığını görüyoruz. Bu kirlilik sadece görsel bir kirlilik değil. Tabii bunların denize ulaşmasıyla meydana gelecek kirliliği hesaba katarsanız her bir izmaritin yarım ton suyu zehirlediğini biliyoruz.
Kenti temiz tutalım, yaşam için güzel bir alan oluşturalım ve gençlere her zaman örnek olalım.
Çok güzel düşünülmüş. İnsanlar biraz temizliği öğrensin.
Tebrik ederiz başkanım.